Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3.7 güncellemesi ne zaman gelir, 3.7 güncellemesi nasıl yapılır, güncelleme geldi mi nasıl kontrol edilir, bütün işletim sistemleri için bundan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olduğunun yanında bir zil var. Zilini tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala göz atabilirsiniz. Aradığınız şeyin başında Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime erişebilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların arasında abone olup etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız, videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Haberdar olması arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Oyuna güncelleme geldi mi, nasıl kontrol edilir, bütün işletim sistemleri için bundan bahsetmek istiyorum. Oyunun öncelikle resmi notuna bir göz atalım. 6 Mart'ta güncellemenin başladığına dair bir resmi not var. Ancak 5 Mart'ta güncelleme başladı. Bazı cihazlar 5 Mart'ta güncellemeyi aldı. En geç 8 Mart'ta bütün cihazlar güncelleme almış olacak. Şöyle ki bütün oyunculara aynı anda güncelleme yollanmıyor. Güncelleme bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya, cihazdan cihaza ve cihazın sürümünden sürümüne değişiklik gösterebiliyor. Örneğin Türkiye bölgesine ayrı, Amerika bölgesine ayrı, Hindistan'a ayrı ayrı geliyor. Oyun herkese aynı anda güncelleme göndermiyor bir sorun olmaması için. Oyunu güncellemelerini günlere bölüyor ve 6 Mart'la 8 Mart tarihleri arasında güncelleme geliyor ve son gün bütün cihazlara güncelleme gelmiş oluyor. Eğer bir sorun olur ve güncelleme olmazsa ya da güncelleme alamayan oyuncular ya da cihazlar olursa oyun resmi sosyal medya hesaplarından APK linki yayınlıyor ve APK resmi bir şekilde paylaşılıyor ve siz oradan resmi APK linkini kullanarak oyununuzu güncelleyebilirsiniz. Herkes aynı anda güncelleme gelmiyor. Bakın bunu tekrardan söylüyorum. Örneğin 5 kişilik bir arkadaş grubundasınız. Bir kişi güncelleme alabilir. Yani ya da herkese aynı anda güncelleme gelmesini beklemeyin. Ya da bana niye güncelleme gelmedi diye de stres olmayın. Oyun herkes aynı anda güncellemeyi yollamıyor. Herkes aynı anda gelirse sunucularda yoğunluk yaşanır ve sunucuların çökme ihtimali olabiliyor. Oyun sorun olmaması için gerekli önlemleri alıyor ve güncellemeyi günlere bölüyor. Peki oyunu nasıl güncelleyebilirsiniz? Ya da güncelleme var mı yok mu bunu nasıl kontrol edebilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. İlk yöntem Android'ler için geçerli. Play Store'a giriyorsunuz. Sağ üst kısımdan güncellemeleri bir kontrol ediyorsunuz. Genelde güncellemelere düşmez ama düşme ihtimaline karşı bir kontrolünü sağlıyorsunuz. Sonrasında arama kısmında PUBG Mobile yazıyorsunuz ve en üstte çıkan PUBG Mobile oyununa tıklıyorsunuz. Orada oynama yazıyor, güncelleme yazıyor, orasını kontrol ediyorsunuz. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırın. Açıklama kısmına tıklayın ve sayfayı tekrar aşağı kaydırın. Market sürümüne bakın. Sonrasında eğer ki birden fazla Play Store hesabınız varsa hesaplar arasında geçiş yapın ve tekrardan bu yöntemleri deneyin. Bir de cihazınızın ayarlar kısmına girip Play Store'un ön belleğini temizleyin ve iki hesap arasında geçiş yaparak güncelleme var mı yok mu kontrol edin.
Şöyle ki Android cihaz olarak Huawei'de bahsediliyor. Huawei için ise App Gallery işletim sistemi bulunuyor. App Gallery işletim sisteminin 3.7 güncellemesi geldi. Direkt PUBG Mobile yazarak da indirebilirsiniz. Eğer cihazınız Android ise Huawei App Gallery uygulamasını indirerek oyununuzu oradan da güncelleyebiliyorsunuz. Samsung'lar özelde Galaxy Store bulunuyor. Maalesef Galaxy Store'u indiremiyorsunuz. Bu Samsung'lar özel cihazlarda bulunuyor. Samsung Galaxy Store'da 3.7 güncellemesi eklendi. Direkt arama kısmına PUBG Mobile yazarak yeni sürüme erişebilirsiniz. Güncelleme var mı yok mu nasıl kontrol edebilirsiniz? Huawei ve Samsung'da da direkt arıyorsunuz. Güncelle diyor zaten eğer oyun sizde yüklüyse. Eğer yüklü değilse direkt sayfayı aşağı kaydırın. Sürüm notları var. Sürüm notlarına bakın. 3.6 mı yazıyor, 3.7 mi? Şimdi iOS'lar için bir yöntem söyleyeyim. Genelde iOS'lara zaten çok geç geliyor. Hatta son gün geliyor denebilir. Arama yerine bakmanızı öneriyorum. Ama arama yerine bakmadan önce bir son güncellenenlere bakın. Ben de iOS cihaz kullanıyorum. Hem tabletim hem telefonum. Şöyle ki maalesef son gün alıyoruz. Arama kısmına PUBG Mobile yazmadan önce güncellemeleri yapmış mısınız? Sağ üst kısımdan tıklayın bir bakın. Genelde oraya düşmüyor ama kontrol etmenizde yarar var. Sonrasında arama kısmına PUBG Mobile yazın. Oyna yerine direkt o şeyin üstüne basın profilin ve sizi uygulamanın açıklamasına atsın. Orada oyna mı yazıyor, güncelleme yazıyor bakın. Genelde iOS'larda arama kısmına yazıp kontrol ettiğinizde güncelleme çıkıyor. Yani böyle ki. Ama eğer ki siz güncellemeyi daha erken almak istiyorsanız iOS'larda marketten bölgenizi değiştirebilirsiniz. Marketten bölgenizi değiştirdiğinizde daha erken geliyor. Ancak yani eğer ki otomatik ödemeleriniz varsa bunu riske atmayın. Şimdi gelelim emülatöre. Emülatörde son gün güncelleme alanlar kervanından, yani tıpkı iOS gibi. Emülatör için çok fazla yapacak bir şey yok. En fazla kullandığınız emülatör sistemini silip yükleyebilirsiniz. Veya güncellemesi varsa o kullandığınız emülatör sisteminin güncellemesini yaparak var mı yok mu kontrol edebilirsiniz. Genelde dediğim gibi iOS gibi ona da son anda geliyor. Androidler için bir diğer yöntem ise Google'ya girip PUBG sayfasına resmi APK indirmeyi deneyebilirsiniz. Ki şu an birinci gün olduğu için yüksek ihtimalle yani 3.6 sürümü bulunuyordur. Yarın deneyin. APK'lardan uzak durun. Kendinizi riske atmayın. Şu an bu önerdiğim resmi APK'dır. Ve şu an ilk gün olduğu için de yüksek ihtimalle güncel hali yoktur. Birkaç gün sonra eğer güncelleme almazsanız buradan indirmeyi deneyebilirsiniz. Güncelleme bana niye gelmedi diye stres yapmayın. Elbet gelecek. Bir gün geç, bir gün ya da erken fark etmez ama gelecek. İçiniz rahat olsun. En geç 8 Mart'ta da bütün cihazlar güncelleme almış olacak. Dediğim gibi güncellemenin son günü güncelleme alan cihazlar iOS ve emülatördür. Android'lerin birden fazla yöntemi vardır ve bu yöntemlerde zaten bahsettim. Haberdar olması arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Video like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar.